أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم. <clears throat> وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. <clears throat> الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين <clears throat> سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وفهما وإخلاصا وألحقنا بالصالحين وبه نستعين. Muhterem müminler, hepimiz Allah Teala'nın rızasını kazanma yarışındayız. Allah Teala'nın sevgisini elde etme amacındayız. Bunu kısaca bu ayeti kerimede Peygamber Efendimiz'e hitaben Allah Teala şöyle tarif ediyor. Ey Habibim, onlara söyle. İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Allah'a sevginiz olduğunu ifade ediyorsunuz. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana tabi olun, yani Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği istikamette gidin. Fiilinizde, işinizde, sözünüzde onun gösterdiği şekilde giderseniz ancak yuhbibkumullah. O zaman da Allah sizi sever. Yani Allah'ı kuru kuruya seviyorum demek kafi değil. Bunun yolu peygamberi sevmekten, peygambere tabi olmaktan geçiyor. Eğer o şekilde peygambere tabi olursanız Allah da sizi sever, sizi bağışlar, affeder ve günahlarınızı örter. Şüphesiz ki Allah Teala çok mağfiret sahibidir, çok rahmet sahibidir. Yine onlara de ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer Allah'a ve Resulüne itaatten yüz çevirecek olursanız bilin ki Allah Teala kafirleri sevmez. Buradan hareketle müminlerin Allah katında özel ikrama sahip olduğunu alimlerimiz ortaya çıkarmışlardır. Bunun içinde bir takım şartları izah etmişler. Allah Teala müminlere peygamber göndermek suretiyle insanlara ve ona inananlara özel ikramlarda bulunmuş. Bir takım lütuflar, bir takım nimetler ihsan etmiş. Onların kalplerini Allah Teala süslemiştir imanla. Bunların başlıcaları Allah Teala'ya iman edip de <clears throat> güzel kulluk etmeye çalışanlara bir takım şerefler, ikramlar, inamlar sunulmuş. Bunların bazılarını şöylece zikretmek mümkün. Kul, mümin Rabbine ibadet ederken eli boş dönmüyor. Bunlardan birisi onu ziyaretten dolayı aldığı ecir ve sevap. Selman-ı Farisi'den gelen hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki: Men tevadda'a fi beytihi ve ahsenel vudu'e thumme etel mescide fehuve zairullahi teala. Kim evinde abdest alır, güzel bir şekilde abdestini tamamlar, sonra mescide, camiye gelirse o Allah Teala'ya ziyarete gelmiş bir kimsedir. Ve hakkun alel mezur en yukrime ezzaira. O halde ziyaret edilen, yani bir nevi Allah Teala'yı, bunlar mecazi ifadeler, ziyaret etmiş oluyor. Ziyaret edilen elbette ziyaretçiye ikram edecektir. İkram etmesi bir haktır. Mescit, cami Allah'ın evidir. Orada ibadet etmek, namaz kılmak için giden kimse Allah'ı ziyaret etmiş manasına gelmektedir. Amr ibn Meymun el-Ezdi ismindeki bir tabi'in diyor ki ve teraktu ashabe Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve hum yekulun, ben ashabı kiramı ziyarete gittim. Onlardan ayrıldığımda şöyle konuşurlarken onları bıraktım. İnnel mesacide buyutullahi fil ard. Mescitler Allah'ın yeryüzündeki evleridir. Ve innehu hakkun alallah en yukrime men zarahu fiha. Kim o mescitleri ziyaret etmiş ise Allah Teala'yı ziyaret etmiştir ve ikrama nail olacaktır. Yine Ebu Zer'den gelen bir rivayette radıyallahu anh Peygamber Efendimiz buyuruyor ki inne Davud en-Nebi sallallahu ala nebiyyina ve aleyhi ve sellem. Davud aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a şöyle yalvardı. İlahi ma li ibadike aleyk izâhum zârûke fî beytik. Ya Rab, kulların seni evinde yani mescitte ziyaret ettikleri zaman onlara ne var? Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın ifadesi Davud aleyhisselam'dan naklen. Cenab-ı Hak ona buyurdu ki fekale subhane likulli zairin hakkun alel mezur. Her ziyaretçi ziyaret edilenden bir hakka sahiptir. Ya Davud inne lehum aleyye en uafiyehum fid dunya ve agfira lehum izâ laqituhum. Onların hakkı dünyadayken onlara afiyet vermek, yani ben onlara bu ziyaretleri sebebiyle afiyet ihsan ederim. Kendileriyle karşılaştığımda da yani kıyamette de onları mağfiret ederim Buyurmuştur. Yani mescitlere gelen, Allah rızası için, ibadet için gelen eli boş gitmeyecektir. Dünyada afiyete, ahirette de mağfirete kavuşacaktır. Cenab-ı Hak bu ikramları bizlere de nasip eylesin. Diğer bir ikram, ilahi ikram. Allah Teala'nın huzuruna gidenler namaz için, Kabe'sine gidenler hac için, umre için, bütün bunlar birer heyet, ilahi huzura giden bir heyet, bir delegasyon, bir temsilci şerefini ve ikramını alacaklardır. Ebu Ümame radıyallahu anh'dan mervidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki: Men tevatta'a thumme etel mescid fesalla rek'ateyn qabla'l fecr thumme celese hatta yusalliyel fecr kutibe salatu yevme izin fi salatil ebrar ve kutibe fi veftir rahme. Bir kimse abdestini alıp mescide gelirse, sabah namazından önce iki rekat sünneti kılarsa ve bekleyip de sabah namazını kılarsa, o gün Allah'ın muttaki kullarının namazları arasında namazını eda etmiş kimselerden yazılır ve Rahman'a giden heyet, temsilciler arasında ismi kaydedilir. Diğer bir rivayette el-huccac vel-ummar veftullah da'ahum feecabuhu ve se'eluhu fe'atahum. Hacca gidenler, umreye gidenler Allah'a gitmiş olan temsilcilerdir. Onlar Allah'ın davetine icabet etmişlerdir. Allah Teala'dan istediklerinde Allah Teala onlara ikram edecektir, verecektir. Mümine yine imanı sebebiyle, Allah'a olan bağlılığı sebebiyle bir ikram daha bahşedilir. O da Allah Teala'ya münacat, yalvarıp yakarma şerefi. Ebu Hureyre radıyallahu anh <clears throat> Şöyle rivayet ediyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğle namazını kıldırdı. Selam verince en arka saftaki birisine seslenerek şöyle dedi: Ya fulan, ela tettekillah. <clears throat> Ey filanca, Allah'tan korkmaz mısın? Sakınmaz mısın? Nasıl namaz kılıyorsun? Bakmadın mı? Sağına soluna ne dönüp duruyorsun? Sizden biriniz namaza kalktığı zaman bilsin ki Rabbine niyaz etmektedir, yalvarmaktadır, ona <clears throat> yönelmiş durumdadır. Nasıl niyaz ettiğine, yalvardığına dikkat etsin. <clears throat> Ben ön taraftakileri gördüğüm gibi arka taraftakileri de görürüm. İbadetlerinizde huşu, huzur içerisinde olun. Rabbinize kalbinizi de hazır ederek, gönlünüzü de hazır ederek yalvarma hali üzere olun. <clears throat> Çünkü Allah Teala sizin ifadelerinize değer vermektedir. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadisi şerif de şöyledir. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, kâlallahu Teala. Bu bir hadisi kutsi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Allah Teala buyurur ki: Kasemtu salate beyni ve beyne abdi nısfeyn. Kulumun namazındaki tilavetini ikiye taksim ettim. Kulum için istediği verilir, istediği vardır. <clears throat> Namazda Fatiha-i Şerife'yi okurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Bunu Allah Teala duymaktadır, işitmektedir, kabul etmektedir. Yani hamdü sena alemlerin Rabbi Allah'adır deyince Allah Teala hamideni abdi, kulum bana hamd etti, şükretti diyerek cevap verir.
Er-Rahmanir-Rahim dediğinde o Rahmandır, Rahim'dir, çok şefkatlidir dediğinde kul Allah Teala esna aleyye abdi, kulum beni övdü, methetti diye cevap verir. Maliki yevmiddin, <clears throat> din gününün sahibidir. Yani kıyamet gününün sahibidir deyince kul meccedeni Rabbi der. Kulum beni tazim etti. Benim şanımı, büyüklüğümü <clears throat> zikretti. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece sana kulluk ederiz. Sadece senden yardım dileriz deyince Allah Teala hâzâ beyni ve beyne abdi ve li abdi mâ se'el. Bu işte benimle kulumun arasında olan bir cümledir. Kuluma istediğini veririm. Arkasından ihdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin dediğinde de yani Ya Rabbi bizi dosdoğru yoluna ilet. Kendilerine in'am ettiğin, ikram ettiğin kullarının yoluna ilet, kavuştur. Yani peygamberlerin, sıddıkların yoluna. Kendilerine gazap edilmiş olan, gazaba uğramış Yahudiler ve hak din geldikten sonra sapıtmış olan Hristiyanların yoluna değil deyince Allah Teala işte bu da yine kulumla benim aramdaki ortak cümledir. Kuluma dilediği vardır diye cevap verir. O halde <clears throat> Allah Teala diğer bir Ebu Zer el-Gıfari'den gelen hadiste olduğu gibi La yezalullahu mukbilen alel abdi fi salatihi ma lem yeltefit. Kul sağa sola yönelmediği müddetçe Allah Teala o kuluna yönelmiştir. Namazda Allahu Ekber dediğimiz zaman Allah Teala da bizlere teveccüh ediyor. Onun ilahi murakabesi altında oluyoruz. فَاِذَا صَرَفَ وَجْهَهُ اِنْصَرَفَ عَنْهُ. Kul da yüzünü sağa sola bir yere çevirecek olur ise o zaman ilahi teveccühden, Allah'ın ihtimamından Celle ve Ala uzaklaşmış oluyor.
Yine bu durumla ilgili şu hadisi şerif de var. İzâ kâmer raculu fi's-salâti akbelallahu teâlâ aleyhi bivecihi. Kul namaza kalkınca Allahu Ekber diye ilahi huzura durunca Allah Teala da ona yönelir, teveccüh eder. فَاِذَا اِلْتَفَتَ قَالَ يَبْنَ آدَمْ اِلَى مَنْ تَلْتَفِتْ اِلَى مَنْ هُوَ خَيْرٌ لَكَ مِنِّي أَقْبِلْ اِلَيْ. Allah Teala eğer o kul <clears throat> yüzünü, gözünü başka tarafa çevirecek olursa der ki, ey Ademoğlu, nereye dönüyorsun? Benden daha hayırlı olan bir kimseyi mi bulacaksın? <clears throat> Bana yönel, kendini bana teslim et diye onu ikaz eder, bilen bilir. Evet. <clears throat> Yine Hasan-ül Basri'den gelen bir rivayette Allah'ın bu esnada, yani Cenab-ı Hakk'a teveccüh ettiği esnada, bu da namaz, kendisine olan ikramı nedir? Ondan bahseden bir rivayet. Lil musalli selâsu hisal. Namaz kılan kimseye üç tane özellik verilir. Yetenâferul bir min anânis semâ ila mefriki ra'si. Gökyüzünden hayır, bereket, ikram onun başının ortasına kadar dökülür. Yani o esnada eğer tam dikkatli bir şekilde Allah Teala'nın huzurunda kendini Allah'a vermiş olarak bu şekilde namazını eda ederse gökyüzünden gelen hayır ve bereket onun tam başının ortasına dökülür. Ve tehuffu bihil melâike min ledun kademeyhi ila ananis sema. Onu ayaklarının olduğu yerden gökyüzüne kadar melekler kuşatır. Yani böyle bir manevi sükunet hali içerisinde olur. Sonra ve yunadihi munadi lev ya'lemul musalli men yunaci men fetel.
Bu esnada kime yalvardığını tam manasıyla kul idrak etmiş olsa asla kıbleden yüzünü çevirmez. Allah Teala bu haleti ruhiye ile ibadetini eda etmeye çalışan kullarından olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Mümin olmanın diğer bir güzelliği de Allah Teala'ya yakınlık bu sayede olur. Bir kimse ibadet ede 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 bunların başında farz ibadetler gelmektedir. Cenab-ı Hakk'a olan vazifelerini eda eder, nafileler ile de yakınlaşmasını artırır. Buhari ve Müslim'de gelen hadisi şerif meşhurdur. Ene inde zanni abdi bi. Kulum beni nasıl sanıyorsa ben öyleyim. Yani ümitsizlik yok. <clears throat> Ve ene ma'ahu izâ zekerani. Kulum beni andığı zaman, zikrettiği zaman ben de onunla beraberim. Gafil olduğumu sanmasın. Yani Allah Teala biz Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, şükür gibi kelimeleri söylediğimizde bunları duymakta, bilmekte. Eğer beni kendi içinden anarsa ben de onu o şekilde anarım. Yani onun zikrettiğini bilirim. Beni bir topluluğun arasında anacak olursa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım. Bana bir karış yaklaşacak olursa, bunlar mecazi ifadelerdir. Ben ona bir kulaç, bana bir kulaç yaklaşacak olursa ben ona daha da yakın olurum manasında. Yani Allah Teala kullarını affetmek için, yaklaştırmak için vesileler aramaktadır. Bu şekilde teyakkuz halinde olmasını istemektedir. Evet. Şu hadisi şerifi de hatırlatalım. Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hak'tan rivayet ettiği hadisi kutsi'de Men adali veliyen fakat azentuhu bil harp. Kim benim yani ihlas ile bana kulluk eden bir dostuma düşmanlık ederse ben ona karşı harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım ibadetlerden daha hayırlı bir şeyle bana yaklaşamamıştır. Hepimiz Allah'ın rızasını istiyoruz. Bunun için de en önce lazım gelen ibadetlerin namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetler olduğunu bilelim. Farz ibadetlerden sonra kulum bana nafile ibadetleri yapa yapa artık o kadar yakınlaşır ki ben onun bir nevi adeta duyan kulağı, gören gözü, tutan eli olurum. Eğer o kul benden bir şey isterse veririm. Eğer bir şeyden bana sığınacak olursa onu muhafaza ederim. O halde kısaca bir Müslüman Allah'a yaklaşmak istiyor ise önce farzları yapacak. Nafile ibadetler ondan sonra gelir ama onlar da çok önemlidir. Allah katındaki yakınlığın artmasına vesile olur. Allah Teala razı olduğu kuluna her işinde yardım eder ve Allah Teala'nın dostlarının duaları makbuldür. Bu duaları elde etmeye çalışalım. Allah Teala hepimize hakkı hak olarak görüp hakka tabi olmayı, hakkın yanında yer almayı nasip eylesin. Batılı batıl olarak görüp batıldan kaçınmayı, batıla karşı mücadele ruhu içinde olmayı nasip eylesin. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, dahili ve harici fitnelerden muhafaza eylesin. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa, Kuds-ü Şerif olmak üzere Filistin'de, İmam-ı Azam diyarı Bağdat'ta, Türkistan'da, Balkan diyarında, Şam'da, Suriye'de, Mısır'da vesaire İslam diyarında zalimlerin tasallutu altına düşmüş olan kardeşlerimizi, Müslümanları en kısa zamanda bu sıkıntılardan, bu tasallutlardan kurtarsın. Onlara da bizlere de İslam'ın gerçek ahkamının hakim olduğu güzel günleri yaşamayı nasip eylesin. El Fatiha.